Merhaba sevgili Yengeç Burcu Kadınları, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok harikasınızdır. Günleriniz çok güzel geçiyordur. Bugün sizlerle Ekim ayınızın yorumunu yapacağız birlikte ve 10 tane kartımızın desteğiyle birlikte tabii ki de. Bir tane oyuncu değişikliği yaptım. Artık bu desteden bakacağız bu ay. Bakalım önümüzdeki aylarda neler olacak. Belki deste eklerim. Belki de oyuncu değişikliği <laughs> yaparım, yine bilemiyorum. Ruh halime göre değişiyor biliyorsunuz. Dilerseniz haydi gelin hep birlikte başlayalım. İleri sardırabilirsiniz. Burası biraz zaman alıyor çünkü. Ay ben yalnız direkt açmaya başladım. <laughs> Neyse hadi böyle olsun. Demek ki hepsini bir açalım bakalım. Evet.
Oo, güneşimiz geldi. Bakın güneş kartı çok güzelmiş bu destede. Ben bunu çok sevdim. Bir kere burada güneş çıktığı için biliyorsunuz ki açılım şifalanıyor. Burada bazı kötü senaryolardan bahsedebilirim ama siz bilin ki bunlar çok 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 hafif geçecek ve her şeyin de üstesinden geleceksiniz. Öncelikle başlayalım bakalım. Mücadele kartıyla geldi Osho. Yanına özlemek geldi. Birisine karşı bir özlem duygusunda gelgitler yaşıyor olabilirsiniz. Birisini affetmek istiyor fakat affetmiyor olabilirsiniz. Zihinsel gelgit, duygusal gelgit yaşıyorsunuz ama ağacın ruhu geldi. Bu kart da çok güzeldir bakın. Çok iç açıcı bir karttır. Ve kökleri sağlam bir temel oluşturuluyor. İlişkiler, hayat, sağlık ve huzur uyandıran bağlar sıkılaşıyor dedi. Bunu çok dikkate alın. Bu güzel bir karttır çünkü anlamı da çok güzeldir. Ve yanına Spika geldi. Yani nedir? Pes etme noktasına gelmek ve bununla sınanmak. İşte mücadeleniz bu. Burada mücadele ve Spika kartı geldi. Yani diyor ki bize bu kişiyi hem özlüyorsun hem dövüyorsun zihninde. Neler yapacağını bilemiyorsun. Evinle ilgili bazı durumların da var. Bu kişiyle yuva da kurmak istiyorsun. Aynı zamanda yapabilecek misin, yapamayacak mısın? O kişi bunu yapabilecek mi, yapamayacak mı? Bunları çok merak ediyorsun diyor. Ve bazılarınızla ilgili uzak mesafe ilişkisi söz konusu olabilir. Uzak mesafede olan bir erkekle ilgileniyor olabilirsiniz. Onu seviyor, onunla barışmak istiyor olabilirsiniz. İl veya ülke dışı burada verdi. Ama her ne olursa olsun bu ilişki çok güzel bir şekilde kurtarılacak demiyorum ama tekrardan yapılandırılacak, tekrardan inşa edilecek sevgili arkadaşlar. Size karşı bir hilekarlık yapmış bu aklınızdaki kişi. Hem de aranızda mesafe varken yapmış bunu gördüğüm kadarıyla. Bilmiyorum kimlerle uyumlanıyorum. Bir kısmınızla da uyumlanıyor olabilirim tabii ki de. Güzel zamanlarınız olacak. Pes etmeye geldiniz. Yani artık istemiyorum seni dediğiniz anda işte şu mücadeleyi yapıyorsunuz kendinizle. Özlediğiniz de biliyorum burada görünüyor. Affetmeye de çalışıyorsunuz ama affedemiyorsunuz da. Affetseniz nasıl olur diye de merak da ediyorsunuz. Ama affetme tarafınız çok baskın. Yani bu kişiyle tekrardan aile kurmak, bu kişiyi istemek, bu kişiyle evlenmek istemek veyahut da varsa hali hazırda bir yuvanız bunu tekrardan düzenlemek, hane ile ilgili mevzularınızın gündem olması, aile ve düzene yönelik meseleler, Aynı çatı altında olma arzunuz söz konusu olabilir. Hali hazırda aranızın bozulduğu bir eşinizden de bahsediyor olabilirim. Veyahut da boşanmış olduğunuz birinden bahsediyor olabilirim. Ya da bir ilişkiden de bahsediyor olabiliriz sevgili arkadaşlar. Belki de aynı evde yaşıyordunuz, ayrılma kararı aldınız, ayrıldınız, gittiniz <laughs> ama bir şeyler bitmemiş aranızda. Yani bu macera devam ediyor sevgili arkadaşlar. Ve bu sefer gerçekten çok güzel bir şekilde baştan yaratılacak ve belki de onun yanına gidecek olabilirsiniz. O sizin yanınıza gelmek isteyecek olabilir. Çünkü aslında ilişkiniz sağlamlaşmış. Bazen ilişkiler böyle kopabilir. Koptukları zaman da bazı ilişkiler zaten temeli sağlam ilişkilerse koptukları zaman çok daha kuvvetli bir şekilde bağlanıyorlar. Yani birbirlerinin kıymetini anladıkları anda bir daha asla böyle bir şey yaşamak istemiyorlar ve daha sağlam, daha böyle dikkatli bir şekilde ilerletiyorlar ilişkilerini. Tabii ki sizler Yengeç burcu kadını olduğunuz için siz zaten bunu her zaman yapıyorsunuz da işte önemli olan karşı taraftan bunu görmek. Kamera yine <laughs> sallanıyor, bir dakika arkadaşlar. Kamerada sallanınca hani böyle yemeniyi başınıza bağlayıp böyle kolonyayı da böyle dökersiniz bir sağa bir sola, ah işte başım <laughs> ağrıyor falan değil. Hani böyle sıkıntılardan sorunlardan sonra hani öyle bir bazı insanlar öyle yapar ya, işte tansiyonu falan çıkar böyle bir sağa bir sola böyle <laughs> derken bu kamera da bize sanki böyle yapıyor gibi geldi bir anda. Neyse, şimdi sorularımıza geçelim bakalım bakalım. Evet. Ekim ayında sevgili Yengeç burcu kadınları, bir işi olmayanlar sizi ne bekliyormuş? Şimdi sizin bir işiniz yok ama neredeyse evin bütün sorumluluğunu almış görünüyorsunuz. Yani her şeyden siz sorumlusunuz olarak görünüyor. Ekim ayında da bu böyle devam edecek. Bir işi olanlar için ise çok güzel talihli bir döneme girmişsiniz. Çok şanslı bir döneme girmişsiniz. Ve bu Şubat ayına kadar da devam edecek bir güzellik de olabilir. Bunun yanına bir tane kart alalım ama siz gene de tedirginsiniz. Hani işler çok birikecek veyahut da çok sorumluluk alacağınızı düşünecek olabilirsiniz. Yorulacağınızı veyahut da yıpranacağınızı düşünüyor olabilirsiniz. Bundan haberiniz olacak Ekim ayında. Bir terfi olabilir bakın. Rütbeniz artabilir. Terfiniz olduğu için de sorumluluklarınız artabilir. Siz biraz endişeye düşebilirsiniz olarak görünüyor. Bir ilişkisi olmayan Yengeç burcu kadınları.
Aslında ailenizden destek alıyorsunuz. Gayet de güzel geçiriyorsunuz. Yani anne babanızla gayet güzel bir hayatınız var. Veyahut da yakınlarınızla, anne baba olarak gördüğünüz veyahut da aile olarak gördüğünüz kişilerle çok güzel zamanlar geçirdiğiniz bir Ekim ayı olacak ve bir sevgilinin ihtiyacını duymayacaksınız olarak görünüyor. Peki bir ilişkisi olanlar için ise burada bir bakalım Azizemiz bize ne söylemek istemiş. Şimdi bakın Kupa Kraliçesi geldi. Burada iki tane bayan var. Ya da bu tek kişi siz de olabilirsiniz. Eğer ki şimdi bir kısmınız için sevdiğiniz erkek için kapanma durumunuz olabilir. Yani tesettüre girecek olabilirsiniz. Bunu bir kenara alalım. Bir kısmınız için hissettiğiniz bazı durumlar var. Ve ilişkinizde bazı şeylerin değişip dönüşeceğini düşünüyorsunuz. İyi yönde mi kötü yönde mi bakacağız. Hatta şimdi sorayım. Evet, şimdi şöyle. Bir rakibinizin olduğunu hissetmiş olabilirsiniz. Buradaki kişi sizmişsiniz. Evet, başka birisinden bahsetmiyor. Siz çok hissiyatlı insanlarsınız. Zaten Yengeç burcu olduğunuz için illaki hissedersiniz. Burada bir kadının varlığı söz konusu. Ve ilişkiniz kopma noktasına doğru gidiyor sevgili arkadaşlar. Yani üzülerek söylemeliyim ki böyle bir durum söz konusu olacak Ekim ayınızda. Peki evli olanlar için yeni bir bebek haberi veyahut da ilk bebek haberini verecek olabilirsiniz. Bir diğer anlamı ise eşinize biraz kızmış olabilirsiniz. Bazı konularda evliliğinizi çekip çevirme konusunda böyle güzel hayatın direksiyonuna geçecek olabilirsiniz. Evliliğinizi kontrol altında tutacak olan siz olabilirsiniz. Bir konular hakkında kendisine kızmış olabilirsiniz diyor. Peki platonikseniz, platonik olduğunuz kişi hani aranızda neler olur? Size karşılık verir mi? Veyahut da o sizden önce davranır mı? Neden olmasın dedi. Aslan Burcu kartı geldi. Galiba partneriniz Aslan Burcu olabilir. Yani platonik olduğunuz kişiniz diyeyim hadi. Şöyle artık bu platonik olmayacak bence. Güce geleceksiniz. Sizi güçlü bir ilişki bekliyor. Ve Ekim ayında da Ekim'in 11'i gibi 1, 11, 21, 10 bugünlerde aranızda bir şeyler olabilir ve artık aslanınıza kavuşuyor olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Peki ex partnerinden dönüş bekleyen sevgili Yengeç Burcu kadınları, Ekim ayında bu kişi size geri dönecek mi? Bir hamle, bir adım atacak mı? Evet, neden olmasın? Ekim ayında en sıcak olan günde, yani böyle öf pöf bunaldığınız bir gün olabilir. Ekim ayında da böyle hava olur mu dediğiniz bir zamanda çok çok büyük bir ihtimalle size mesaj atacak veyahut da sizi arayacak.
Ex partneriniz, ex eşiniz de olabilir. Belki çocuğunuz da olabilir. Küçük bir çocuk da olabilir arada. Çünkü burada onun da sinyalini verdi. Onun da hissiyatını aldım, bilmiyorum. Bir kısmınız için o da olabilir. Evet sevgili arkadaşlar, sizlerin de yorumunuz bu şekildeydi. Umarım ışık tutabilmişimdir. Birazcık böyle bir şeyleri size söyleyebilmişimdir. Hoşunuza gitmiştir. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kasım ayı yorumunda görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.